Merhaba arkadaşlar, Pokemon Emerald'la birlikteyiz. Muhtemelen bu son bölüm olacak. İlk olarak bu bölümde random görevler yapacağız arkadaşlar. Ama şimdi ilk olarak aşağı inmemiz gerekiyor. Bakıyoruz, Norman Reis eve gelmiş. Hmm, Crash, uzun zamandır görüşmedik. Seni kerata. Ne kadar da büyümüşsün. O, senin için bir şeyim var. mister Brian adlı bir adamdan aldım. Gemi bileti alıyoruz arkadaşlar. S S Ticket. Daha sonra feribot için falanmış. Slateport veya Lilycove şehrinden girebiliyormuşuz. Sonra adam G M'e geri dönüyor. Adam evde kalmıyor. Daha sonra işte Valide Sultan diyor, televizyonda bir şeyler var diyor. Biraz bak diyor. E, televizyon açılıyor zaten. Evet, sonra haberlerde flash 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 yeni haber diyor, acil haber. Çeşitli Hoenn yerlerinde bilmem ne renkli bir Pokemon var diyor. Özellikle bilmem ne diyor orada. Bu Pokemon'un kimliği daha bilinmiyor diyor. Daha sonra normal filmlere geri dönüyoruz falan diyor. O haberi duydun mu diyor. Aa, muhabir hangi rengi dedi diyor. Evet arkadaşlar, şimdi oyunda kırmızı derseniz Latias olmuş, almış oluyorsunuz, almış oluyorsunuz. Mavi derseniz Latios almış oluyorsunuz. İkisinin de saldırıları benzer. Statları, e, Latios'un daha fazla. Ben Latios'u seçiyorum. Şimdi bu Pokemon'lar oyunda rastgele çıkıyor. Herhangi bir yeri yok. Çimlerde dolaşırken her an karşınıza çıkabilir. Ama kötü bir yanı var. Pokemon'lar kaçıyor. Bunların kaçmasını engellemeniz için direkt uyutmanız lazım. Veya çeşitli yetenekleri olan Pokemon'lara ihtiyacınız olacak. Ben anlatacağım size bunları. Şimdi Profesör Birch ve May gelmiş. National Dex verecekler bize. Bir de Max Repel kullanın. Diğer yabani Pokemon'lara rastlamazsınız. Direkt Latios Latias karşınıza çıkar. Ama bayağı uğraştıracak. Ben denemiyorum bile. Şimdi işe yarayan Pokemon'lara bir göz atalım. Kimler varmış? Mesela Gastly. Gastly'nin Mean Look yeteneği sayesinde rakip bizden kaçamıyor. Hatta saldırısı yetenek değil. Wobbuffet'in Shadow Tag yeteneği var. Trapinch'in Arena Trap yeteneği var. Dugtrio'nun da öyle. Bunlar rakibimizden kaçamamasını sağlıyor. İşte denemeden bilemezsiniz arkadaşlar. Deneyin illa yakalamak istiyorsanız. Ben dediğim gibi denemeyeceğim. Takımınızda işe yarabilir. Ejder psikik Pokemon ikisi de. Bu kadar arkadaşlar yani bu görev.
Evet arkadaşlar, yapmamız gereken bir tane şey ise bir tane bir şey daha var. O da Beldum'u almak. Nasıl alıyoruz? İlk olarak uçan bir Pokemon olacak takımınızda. Genelde almazdım çünkü Nuzlocke bitti. İstediğim Pokemon alabilirim artık. Hatta alamam. Ya da gerek yok, bilmiyorum. Baya karıştı. Hmm, şeye gidiyoruz. Mossdeep şehrine. Orada Steven'ın evi vardı hatırlıyorsanız. Hemen şurada. Oraya giriyoruz. Masanın üstünde bir Poketopu var. Onu seçince içinde Beldum var. Evet diyoruz. Ve takıma Beldum gelmiş oluyor. Adını da Berduş koyuyorum. Evet arkadaşlar, yapılması gereken şeylerden biri de hani bir ara çölde takılıyorduk. Bir tane fosil almıştık. Diğer fosil yok olmuştu. Şimdi ikinci fosili bulacağız. Hemen şöyle gidiyoruz. Şu eve giriyoruz. Daha sonra şurada içeri girdiğimiz zaman Desert Underpass diye bir yer var arkadaşlar. Burada Ditto ve diğer fosili bulabiliyoruz. Hemen alalım. Gördüğünüz gibi karşıma Ditto çıktı. Bakalım yakalayabilecek miyim? Tek atmazsam. Evet, bu dişi halen daha takımda atmamışım. Gördüğünüz gibi Ditto'yu yakaladık. Adını ne koyuyorum? Feriha. Şekil sis koyuyorum. Daha da ilerlediğimiz zaman arkadaşlar karşımıza Whismur çıkıyor. otuz beş level geçiyoruz. Hadi be oğlum.
İkinci fosil burada arkadaşlar. Ee, ben de Lileep'in olduğu fosil. Eğer Anorith alma, Lileep almışsanız Anorith fosili çıkıyor karşınıza. Buradan da çıkıyoruz şimdi arkadaşlar. Şeylerden bir de Treehouse'da kasmak olacak. Keşke geçmişte yapsaymışım. Şimdi yapmam pek bir şey değiştirmeyecek. Ama yine deniyorum. İzleniyoruz şimdi Ninja amca tarafından. Bakalım neredeymiş. Evet, pencerenin önündeymiş. Adam teleport yapabiliyor. Üstad bir insan. Burada kayaları ittireceğiz. Buranın bulmacası bu. Ama size tavsiyem keşke siz de önceden gelseymişsiniz. Benim gibi yapmayın. Evet, Water Pulse yapıyorum falan. Trainer'ları yeniyorum. Bu tek bölüm olmayacak galiba arkadaşlar. Ben part part ekliyorum yapılacak görevleri. Hmm. Bundan sonra bir bölüm daha olabilir. Çünkü efsaneleri falan yakalayacağız. Evet. Kayaları şu şekilde ettirirsek kapıya ulaşabiliyoruz. Ama kod lazım. Kod aşağıdaydı sanırım. Evet. Kodu öğreniyoruz. Yukarı çıkıyoruz. Oğlum bu kayaları kim düzeltti lan? Evet, kapıyı açıyoruz. Ve amcadan itemimizi alıyoruz. Smoke Ball aldık. Bu yabani Pokemon'ları bizden uzak tutmaya yarıyordu sanırım. Evet, şimdi bir sonraki bulmaca. Neredesin, neredesin lan? Aha, buradaymış. Şimdiki bulmaca bilme, bilmecelerle alakalı. İşte hangi Pokemon'da Leech Life yoktu? O Ninka'da dedim. Şimdi soru soruyor. Hangisi su türü değildir? Azurill. Yine soru soruyor. İşte Aqua takım Petalburg'da hangi Pokemon kullanmıştır? Poochyena. İşte çeşitli sorular var. Bunların cevaplarını internette bulabilirsiniz. Ben de sallaya sallaya buldum zaten. Birkaçını da biliyordum. Ama bazıları cidden zor sorular. Bu odaya geçiyoruz. Yine hediyemizi alıyoruz. T M on iki vermiş. T M on iki ne bilmiyorum. Merak edip de bakmıyorum. Evet, bakalım bir sonraki bulmaca neymiş. Neredesin lan, neredesin? Buradaymış. Evet, bu Winona'nın bulmacasıyla aynı. Tahta şeyleri ittirerek yolumuzu bulmaya çalışıyoruz. Uyuz olduğum bir bulmaca türü.
Birkaç trainer da var önümüzde. Ben takımdan bu dişi atmayı unutmuşum. Buradan sonra atayım. Şimdilik ezik trainerlar. Ama sonunda da cidden zorlayabilirler. altıncı G M seviyesinde trainerlar var yani. Evet, Cacturne varmış bunda. Yine şuradan kodu ezberliyoruz. Kapıya doğru gidiyoruz. Buradan değildi ya. Üf, amma uğraştırıyor abi ya. Tamam. Şunu da ittiriyoruz. Şurada mail denilen dandirik şey var. Bir trainer daha var. Bunda üç tane kuş Pokemon'u varmış. Slash Pelipper. Slash. Oha, tek atamadım. Xatu varmış. Slash, tamam. Evet, bu odadan da çıkıyoruz arkadaşlar. İtem olarak ne veriyormuş? Magnet. Elektrik Pokemon'larının gücünü arttıran bir item. Bu son bulmacasıydı sanırım ya. Şimdi sonuncu bulmacaya giriyoruz. Adamı arıyorum. Nerede lan bu adam? Burada bir tane daha var bundan sonra, bilmiyorum. Evet, bu da ikizlerin bulmacasından arkadaşlar. Liz ve Tate'in bulmacası. Evet, Banette'yi yendim. Sansar elli bir oldu. Çok gereksiz bir yer ama bilmiyorum, belki işinize yarar diye göstermek istedim. Belki Pokemon'larınızı sonradan kasmak istersiniz falan. Belli olmaz yani. İlerliyoruz. Şu eşyaları yer değiştirerek ilk olarak koda ulaşmamız lazım. Kızı da yer değiştiriyoruz. Tamam. Burası değil. Şunları deneyelim. Oha, direkt double battle'a daldık. Wobbuffet ve Chimecho var. İlk olarak Wobbuffet'in işini bitiriyorum. Vay be, Emerald bile bitiyor anasını satayım. Slash, tamam, bunu da yendik. İkinci odada Poketop'u var. Tropic Mail. Mailler de dandik ya. Kim kullanır ki? Evet, şimdi son odaya ışınlanacağız. O neredeydi ya? Aa, yanlış geldim. Evet, Banette'i başa alıyorum. Rakipte de Banette var. Shadow Ball atıyorum. Hop, tek attım. Kadabra var. Sha- Oha. Psychic yaptı. Shadow Ball, hop yendik. Son oda var arkadaşlar bundan sonra. O, o da bitiyor.
Evet, adamı arıyorum. Adam buradaymış. Sonda da buzlu bilmece var. Son G M'de olduğu gibi Lairon'a Thunder yapıyorum. Ha, Iron Tail yapacak sanırım. Tamam. Oha. Pot kullanmanın zamanıdır. Hadi be oğlum be. Kodu öğrendik. Şimdi ilerliyoruz. Hmm. Bir iki trainer daha var burada. <clears throat> Maşallah üç Pokemon'u varmış. Water Spout yaptım. Earthquake yapıyorum. Slash yaptı. Bir Earthquake daha, tamam. Son Pokemon'u Medicham. Banette'i çıkartıyorum. Shadow Ball atacağım. Hop, tek attım. Güzel. Bir mail aldık. Son yere nasıl gideceğiz ya? Hı. Evet. Mavil varmış bunda. Iron Defense yaptı. Full Restore kullandı. Hadi oğlum geber. Starmie. Evet. Şimdi bunun bütün bulmacalarını çözdük. Adam ülkeyi terk edecek. Bize item veriyor. Blue tent mi red tent mi? Çadır işte. Bu herhalde evi ev için dekor. Saçma bir item verdi gitmeden önce. Burayı da terk ediyoruz. Bitiyor arkadaşlar. Merhaba arkadaşlar. Slateport şehrindeyiz. Gemiye bineceğiz arkadaşlar. Gemiye binmek için yeşil saçlı hatunla konuşuyoruz. O bizi gemiye atıyor. Daha sonra Scott geliyor işte, konuşuyor biraz. Buradaki amacımız Leftovers'ı bulmak ve birkaç trainer'la savaşmak. Takımı biraz kasalım. Wingull var takımda uçmak için. Öylesini aldım. Nuzlocke kurallarına aykırı olduğunu biliyorum çünkü savaşlarda kullanmayacağım. İşte burada çiftler var. İlk başta onlarla savaşıyoruz. Bir yandan, bir yandan da Leftovers'ı alıyor, arıyorum. Evet. Video programında sorun vardı. O yüzden bölümü daha erken koyacaktım. Gecikti arkadaşlar. Ve bugün Digimon bölümlerine bakıyordum. Bir tane bölümün sesi kaymış. Leş gibiydi. Ona altyazı tarzı bir şey ekledim. Altyazı değil de yani konuşma balonu falan. Yardımcı olur size. İkinci odaya giriyoruz. Çöp kutularına bakmam gerekiyor. Bu boş. Devam ediyorum.
Evet, bu elemanda, elemanda Azumarill var. Water Spout yapıyorum. Earthquake. Full Restore kullandı. Adam zengin ya. Harbi zengin adam yani. Bir kere daha Water Spout yaptım, yendim. Titanic bayağı iyi ya. Mesela elektrik Pokemon'larına Earthquake atıyor. Bitki Pokemon'larına Blizzard atıyor. Bayağı iş gören bir Pokemon. Yaşlı amcayla versus atıyoruz. Earthquake spamleyeceğim. Leftovers alınca Titanic'e vereceğim arkadaşlar. Tank biraz daha O P olsun. Canın on altıda birini geri veriyordu galiba her tur. Leftovers. Takımda işe yarayacak. Bu bölüm, bu bölümün son görevi bu olacak arkadaşlar. Bir sonraki bölümde efsaneleri falan yakalarım. Ve veda ederim sizlere Emerald için. Daha yapacak bir şey yok. Bu eleman, bu elemandan Snatch'i alabiliyoruz arkadaşlar. Hmm, başka yapılacak bir şey yok. Yan odaya gidiyorum. Oo, bu adamı hatırladım lan. Gemisiyle bizi dolaştırıyordu. Şimdi adamın daha büyük gemisi olmuş. Evet, şimdi yaşlı amcayla savaşıyoruz. Zengos var. Tırnakları rujlu. Taunt yaptı. Water Pulse atıyorum. Yatırdım. Evet, yukarı çıkıyorum. Bu da boş. Ablanın nesi varmış? Rosie'si varmış. Bir Blizzard atıyorum. Evet, elli iki vurdu. Amnesia saldırısı geldi. Special Defense arttırıyor. Gereksiz. Saldırılarımdan memnunum. İlerliyorum. Yan odaya giriyorum. Bu abinin Pokemon'ları iğrenç. Kusura bakmayın ama çok mal bir abi. Pokemon'larından da belli oluyor zaten. Hmm. Full skit'i almış ya herif. Yapılması gerekenler listesinde efsanelerin yanında bir iki, bir iki daha görev var. Umarım sonraki bölümde bitirebilirim. Final kısmı üç part ol-, olsun istemiyorum. Hmm. Delcatty çıkardı. Tamam.
Bölümde yorgunum biraz arkadaşlar. Trollük beklemeyin. Evet, Malawi'yi yendik. Şimdi yapacak bir şey yok. Bunlarla zaten savaşmıştım. Bir alt kata gideceğim. İşte anons geldi. Umarım eğleniyorsunuzdur falan diye. Çöp kutusu boş. Bir tane daha kaldı. Ah. V S atıyoruz. Sailor'la. Adamın Machop'u var. Water Pulse. Tamam, tek attık. Machoke var rakipte. Water Pulse. O Revenge yaptı. Az kalsın ölüyorduk. Pot kullanacağım savaştan sonra. Pelipper çıkaracak rakip. Banette çıkartıyorum. Thunder yapacağım. Güzel. Evet. Leftovers alacağız ama çanta dolu. Dandik itemleri atalım. Trikos'tan aldıklarımızı. Mal mal mailler var ya. Saçma itemler. Dediğim gibi Leftovers'ı Wailord'a vereceğim. Gemideki işimiz tamamlandı arkadaşlar. Başka trainer yok. Şurada dolaşan bir tane daha güvenlik tarzı Sailor var. Onunla savaşmasam da olur yani. Gereksiz adam yani. Mal mal dolanıyor gördüğünüz gibi. Çöp kutusu da boşmuş. Sıvıştık aradan. Şimdi buradan çıkmam gerekiyor. Bununla konuşuyorum. Kabininizde dinlenmeniz gerekiyor diyor. İki nolu kabin. Burası iki nolu kabin. Yatıyorum. Şimdi Lilycove şehrine vardık. Bir kere daha yeşil saçlı ablayla konuştuğumuzda hmm, Battle Frontier'e gidebiliyoruz. Ama şimdi gerek yok. Hmm, bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın arkadaşlar.